Biz nereye gidelim? Kime gideceğiz?
Yaya.
Evet, halaya gideceğiz. Hala sana ne sürecek?
Mavide.
Maviden. Bacağına ne oldu?
Acıdı.
Acımış. Kim yaptı onu?
Baba.
Baban mı yaptı?
Ana.
Hayır, biz yapmadık. Kim yapmış?
Baba.
Hayır, baba da yapmadı. Hayır, baba yapmadı. Tamam.
Ne oldu oraya?
Acıdı.
Kim yaptı?
Baba.
Ben mi yaptım? Pis yalancı seni.
<laughs> Kim yaptı?
Baba.
Hayır canım, baba yapmamış. Düşmüşsün sen. Tamam, kapat bacağını. Şimdi
Acıdı mı?
Acıdı.
Oğlum acıdıysa babaanneye gitmeyelim. Acımadı mı? Acımadı mı?
Ki bana bak, bana bana. Baba gelmesin, arabayı ben sürerim, tamam mı? Babadan anahtarı iste.
Baba, baba, baba.
Anahtarı verdi.
Baba, baba.
Efendim?
Heh, getir bana anneciğim, hadi biz gidelim. Hadi ben arabayı sürerim anneciğim. Babaya bay bay yap, gelmesin baba. Hadi öpücük.
Ben gelmeyeyim mi?
Öpücük de ver.
Ben gelmeyeyim mi? Ben ağlayacağım ama.
Gelsin mi baba? Gelmesin mi? Neden gelmesin?
Ver anahtarı o zaman.
Anahtarı aldı Nisa. Kuş al anahtarı babadan. Kim sürecek arabayı?
Anne.
Evet, ben süreceğim arabayı. Baba ne yapsın?
Baba.
Baba uyusun mu burada? Uyusun baba. O gelmesin. Biz nereye gideceğiz?
Manu.
Hayır, babaanneye gideceğiz.
Hadi anneye bay bay yap, biz gidelim. Öpücük at anneye.
Haydi.
Anneye bay bay yap.
Anne, anne.
Ya ya. Anne arabayı sürecek. Arabayı kim sürecek?
Anne.
Evet, anne sürecek. Hadi o zaman. Hadi o zaman.
Baba, baba.
Hadi o zaman koş.
Baba.
Baba kalsın, baba gelmesin. Gelsin mi baba? Neden? Hadi gel üstünü değiştirelim. Üstünü değiştirelim.
Baba. Baba.
Hadi babayı da çağır. Koş, baba da gelsin. Hadi koş, babayı da çağır.
Baba. Baba. Baba, baba, baba. Baba, baba.
Hadi çağır babayı.
Baba. Mamane, mamane.
Ben de mi geleyim? Geleyim ben de. Ver anahtarı. Hadi git, hadi üstüne giy, ben de geleceğim.
Gel hadi üstümüzü giyelim biz.
Baba de.
Tamam, baba da gelecek.
Anne.
Anne de gelecek.
Baba.
Kime gideceğiz?
Mamane.
Evet, babaanneye gideceğiz.
Bebe.
Hadi yürü.